Evet dostlar, hepinize günaydın. Bugün öncelikle neler yapıyoruz? Bir markete bakacağız. Ekmek çıkacak mı ona bakacağız. Zaten çok güzel bir ekmek çıktı dünkü attığım videodan. Ondan sonrasında gezeceğiz. Bakalım nerelere gideceğimizi zaten yol gösterecek bize. O zaman gelin şimdi size birkaç bir şey göstermek istiyorum burada. Evet, dün bir video paylaştım arkadaşlar.
Ama Trump'ı da biliyorsunuz ki.
Bu 3 coin patlayacak diye. Şimdi VLF'ye bakın burada. 22.64'te falan söylemiştim ben buralarda işleme girdim diye. Ve sabah da bunu paylaştık. Bakın burada 22.50'lerde girişimiz. 3x'e girdim ben. %12 verdi. Ve yaklaşık 23.47'ye kadar taşıdım bu işlemi. Gayet güzel bir oran olduğunu düşünüyorum. O yüzden erkenden kapattım. Şöyle de göstermek gerekirse last price 23.47'de direkt olarak verdim Trump'a geri bu coin'i de. Şimdi onun dışında markete baktığım zaman USDT dominasyon zaten buradaki kırmızı kutudan aşağı doğru inmişti. Bu arada Sireço'ya bakın. Balkona kafasını koyuyor her zaman, dışarıyı izliyor. Şimdi dediğim gibi burada USDT DOM'da zaten bu kırmızı kutudan bir red beklediğimi belirtmiştim grubumuzda. Ve buradan aşağıya doğru şöyle şu yeşil kutuya kadar gelirse güzel bir tepki yükselişi alacağımızı söyledim. Onun dışında AVAX'ta devamlı olarak aktif <laughs> pozisyonlarım var. Yani o geri dönüşü reversal tekrar yakalamak istiyorum. Şöyle az önce açtığımız şuradan bir işlem var. Neden açtık? Bakın burada bir yine düşen trend var. Burada baktığınız zaman bir order block, aynı zamanda destek var. Likiditeler de artık yukarı doğru çıkmaya başlamış, yani likidite mumları. Ve burada bu order block temastan sonra girdim. Şuralarda falan kar almayı düşünüyorum. Gelirse tabii. Ve 33.87'lerde de gelirse tamamen pozisyonu elimden çıkaracağım. Stopu devamlı olarak manuel devam ettiriyorum. Zaten buna gün içerisinde bakarız beraber de ama yani şu gördüğünüz önceki işlemin stopu bunun da stopu olur diye düşünüyorum. Onun dışında bir de aktif olarak yine videoda verdiğim XLM coin açayım size de hemen günlük grafiği. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel bir düşen trend. Burada yine aynı şekilde desteğin üstünde ve aynı şekilde EMA'nın da üstünde fiyatlanmış günlükte. Yani hemen şunun altına yakın stoplu bile buradan girilebilir. Ben girdim. Benim aktif bir şekilde şu an işlemim duruyor. Onun dışında bu kadar. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Sonra yavaş yavaş yola çıkacağız. Yes, finally we are ready and going.
Which ice cream we have? Minecraft.
Okay.
And Sineçu is watching us. Huh?
Volcano. Where is it?
Volcano is here.
No.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Butterfly Valley diyorlar, biliyorsunuzdur. Kelebekler Vadisi böyle bir şey. Oranın üstündeyiz. Değil mi kız? Ve Sineçu da burada bizimle beraber. Sineçu, say hello. Hadi bakalım şimdi o zaman gidiyoruz. Kafayı çizgi sahilimize.
<laughs>
Yes aşkım, where we came. Evet, kabağa geldik. Bakalım burada dedikleri gibi kabak mıymış yoksa gerçek miymiş göreceğiz bakalım. Arkadaşlar beklentiler dahilinde gelmiştik ama şöyle bir düzenekle <laughs> oturttular bize. Sinekçi da koşuyor. Öyle güzel bakalım. Bu arada AVAX TP oldu. Birazdan onu da gösteririm bilgisayar açtığım zaman. O zaman deniz için hazırlanalım. Şemsiyenin içinden bir şey çıktı böyle.
Kuku. <laughs>
Evet güzelmiş ya. Çok da bir esprisi yok ama yine de okey yani. Dostlar bu ne? Oh, oh, oh. Evet şimdi ise çıktık plajımızdan. Sinekçiyle beraber yürüyoruz. Arabaya doğru. İnternetim yoktu, o yüzden hiçbir şey yapamadım, gösteremedim, açamadım. Artık internet bulduğum zaman sizlere gösteririm AVAX işleminde. Şu an durum böyle. İstanbul'un Taco in Kaş. It's not advertisement. They didn't pay.
En yakın arkadaşım o benim sırdaşım, onu değişmemeli. Endişelenme, beni düşünme, günün sonunda geleceğim yanına. Beni arama, iki kadeh.